Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konumuz var. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir karakterimiz geldi. Şöyle göstereyim şuradan. Karakterimizin ismi SHİROU.
I deliver through danger.
Bir şeyler değil, Danger Manger. <laughs> Bu karakteri deneyeceğiz. Özelliği burada yazıyor. Özelliğin içinde oyundan anlatacağım, hiç okumaya falan gerek yok. Öncelikle bir kombin yapalım. Ben bir şey takacağım sadece. Bak, şunu takalım yeter bence. Aynen böyle çok, kendi saçı çok güzel çünkü. Ben kendi saçını falan beğendim. Buna bir de ne atalım buraya? Şu kahraman şeyini giysek nasıl olur? Giyek. Giyek giyek, güzel güzel güzel. Ne giyek bunun altına da? Şu. Şu. Bunun altına da bunu giyek. Bir tane de bot çekelim rastgele. Direkt maçımıza girelim. Ha, şu da olur, tamam. <laughs> Her neyse işte şöyle dereceli değil klasik açacağım. Lan dur bir dakika, 4 vs 1 girmemiz lazım. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi bakalım videomuza başlayalım. Şu karakteri bir deneyelim. Özellikleri nelermiş falan. Hemen uçağımıza geçelim. Pişt. Evet arkadaşlar, uçağımıza geldik. Hemen bir masak stripimize doğru atlıyoruz. Bakalım neler olacak. Karakteri deneyeceğiz. Ben karakterle birkaç el oynadım. Cidden çok işe yarıyor. Adam 80 metre içinde, yani size vurursa 80, aranızda 80 metre varsa, yani yakın mesafeden size hasar verirse 6 saniye boyunca gözüküyor adam. Böyle Moko'nun işaretlediği gibi. Ve sizin ilk sıktığınız mermi 150 zırh delme yeteneğine sahip oluyor. Mesela ilk sıktığım mermi onun yeleğini 150 daha hasar verecek. 150 daha fazla hasar verecek. Yani çok mükemmel bir şey bence. Yani kullanılır mı? Kullanılır bu karakter. Bu arada 4 vs 1 girdiğimiz için şunları bir yavaş yavaş temizleyelim. Yani karakter deneyeceğiz, hala bize kimse sıkmadı. Şunu da düşürelim. Yukarıda savaş var. Burada var mı başka adam? Ses mi geldi dibimden? Neyse şu MP40 alalım, yukarıda alalım. Bize hala ateş etmediler. Yani bir hasar almadık. O yüzden karakter kullanamadık. Şuradan gelelim bakalım. Hop, kim varmış? Sen varmış. Bir kill çaldık. Yani biliyorsunuz beleş kill'e bayılırım. Yerde kill görünce asla affetmem. Evet, içeride bir tane daha adam var, onu da almamız lazım da kimse sıkmadı şu an.
Oo, reis burada katliam yapmış. Neredesiniz? Ben de sizi öldüreceğim de. <laughs> Şu arayı alalım. Bu yanımızdaki arkadaşı bulsak öldüreceğiz de. Yok, adam kayboldu. Neyse. Aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Aşağıdan sıkan vardı. Şu karakteri deneyeceğiz. Bize 80 metre içerisinde sıkmalar lazım ki karakterin özelliğini deneyelim. Nereden sıkıyorsunuz beyefendi? Biraz aşağı, tamam şöyle. Hala gözükmüyor musunuz? Gelirim o zaman. <laughs> Karakter kullanılır, 150 zırh delme şeyi mükemmel. O düştü. Bunun abileri falan var mı? <laughs> Neyse bir bunun yanına gidelim bakalım. Bundan biraz loot alalım. Olmazsa PK falan gideriz. Yani hala bize sıkan öyle çok olmadı 80 metre içinde. Konuşamadım. Şimdi tamamlayalım be. Hadi bakalım buradan bir PK doğru gidelim. Düşman bulmamız lazım. Derken hemen. Evet, güzel. Senin abin var mı? Ha, iyi, buzum var 3 tane. Abin varsa çağır hadi. Abinle de savaşalım. Yok mu abin? Evet, şunları alalım. Oo. Şimdi MP40 da bırakılmaz yani. MP40'la kill aldık bu kadar. Lan geç, MP40'la hiç kill almadık. Ne MP40'ı? Neyse arkadaşlar, ben hemen PK doğru gidiyorum. Hadi bakalım ışık hızıyla. Oo. Tam PK geldik derken arkadaşlar dibimizde iki kişi çıktı. Beyefendiler bir dakika ama. Ama yani o araba. Araba varmış. Ben de dibimde iki kişi var sandım, bir an korktum. Bunlar arabadan indi. Neyse ben bunlara doğru bir açlayayım. 5 killimiz var. İyi, buradan bayağı bir kill alırız. Şöyle üzerlerine doğru. Bu arada CVD'ye döndüm. İkramimden CVD çıktı. Onu alayım dedim. Neden? CVD güzeldir. Dürbün olduğu için. Bakalım kaç kişi var orada. Soldan soldan gidiyorum da telefon kastı için headshot atamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şuradan girsem ne olur acaba? Neredesiniz lan? Gördüm. Gördüm onu. Neyse ona bir yanına doğru gidelim bakalım, ona bir yüz yüze görüşelim. Kardeşim bekle bekle.
Bunu hak ettin. Bunu bitirelim. Bunun mermisini alalım. O abisi misin sen? Şunları bir topladım. Lan buzların arasından geçemiyormuşuz. İleride abisi var, onu da tokatlamamız lazım şimdi. Gördüm. Oğlum 112 de 87 ona sürmedi. Onun bir 5 ya da 10 canı kaldı. Aynen. <laughs> Bozuk öyle düştü lan. Bir tane AR atalım çünkü AR çok var zaten ya. CVD AR 100 tane bile yeter. İleriye bir arkadaş kaçmıştı. Şunu tamamlayıp onun peşine düşeceğim. Bundan birkaç şey alayım. Neyse basalım. Gördüm. Tamam o da düştü. Oğlum herkes düşüyor lan, bu ne? Kardeşim ne yapıyorsun sen? Oha lan. Oğlum manyak mısın sen? Psikopat herif. Allah'ım ya, ne değişik insanlar. Kaçamazsın, kaçamazsın. Oğlum o paraşütle nasıl indi lan? <laughs> Allah Allah, çok değişikti. Adamı düştü ve paraşütle adamını kurtarmaya indi. Var mı böyle dostluk be? İşte buz varsa şundan buz alacağım. Bana buz ver. Oo, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Buz verdi bana. Şu gereksiz malzemelerimizi atıp hemen yolumuza devam edelim. Yine geldiğimiz yere gidesim var. Dıt dıt dıt. Gördüm kardeşim seni. Gel bakalım. Evet evet, kaçamazsın. Kaçamazsın ki boşa şu an kaçman imkansız yani senin. Ben dedim sana. Nerede senin abilerin? Bana onu göster. Var mı abilerin böyle öcünü alacak, beni öldürecek? Buyursunlar gelsinler. Çağır abilerini, çağır hadi. Bana araba getirmiş bu arada ya. Teşekkür ederim. Ben de yürüyordum, ayaklarım ağrıdı. <laughs> Oğlum abin nerede ya? Abin nerede lan? Abin nerede lan?
Şöyle binelim. Önümüzdeki drop'u evet ben şimdi. Evet, arabayı gördük. Gel bakalım. O kardeşim. Senin abin var mı? Senin abin varsa onu da çağır. Oo güzel. Başka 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 başka. Yok mu başka abiniz filan ya? Oo. İşte şey alalım. Ne alalım? Her şeyimiz tam oğlum. Buzumuz yok bir tek. Tamam, buz iyi oldu bak. Buzumuz kalmamıştı. Teşekkür ederiz. Neyse bu reislerin getirdiği canavar kamyona binelim gidelim. Evet biraz da sol taraflara doğru gidelim. Çünkü alan orada olduğu için bence adamlar da orada. Arabayla gezelim bakalım kim nerede ne yapıyor. 12 leşimiz oldu bu arada. Daha çok leş için daha çok adam bulmamız lazım. Sherlock. <laughs> Neredesiniz lan? Şöyle ortadan dümdüz yardıracağım, gördüm seni. Arabayla ezersen tadı kalmaz. Arabayla ezersen tadı kalmaz. Ama sen ne yapıyorsun? Oha sen ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Pişt. Nereye? Hadi bak beraber gidelim. Kafana bomba yersin. <laughs> Oğlum. Lan kim çalıyor düdüğü? Basmayın lan kornaya. İnsanlar rahatsız oluyor. Apartmanda oturuyor. Antimadde hele bilmem ne yiyor güzel. Kardeşim nerede bu araba? Nerede? O kaçarsa var ya ben bu oyunu bırakırım. Kaçamadı arkadaşlar. Tutacağım onu, hiç sorun değil. O ya bana gelecek ya ben onu tutacağım, hiç sorun değil. Gelecek bak, o ayağıma gelecek benim. Danger gitsin de. Allah'ın belası Danger seni. Ben çıktım an tepeme düşecek çünkü. Geliyorum. Bekle beni kardeşim, bekle, geliyorum geliyorum. Bekle geliyorum, bekle bekle, gel bakayım buraya, gel üstüme gel. Biri düştü. Tamam bunlar da öldü, çok güzel. 15 leş aldık. 3 kişi son. Lan ne oluyor? <laughs> Kalan sayısına bakmıştım. Yükseldi sandım. Yükseldi mi? Ne oldu? Ben kafayı yedim şu an. Devam edelim öyle. 3 kişi kaldı. Onları da almam lazım. Bu arada motor daha güzel bence ya. Motorla gezelim. Gördüm. Gördüm seni.
Adam kaykayla sörf yapıyor karada ya. Oğlum burada deniz yok, deniz. Adam deniz sörf yapıyor. Bu ne saçmalık bu ya Allah. Sen abilerin sen nereye sıkıyordun? Hı? Bir dakika sana headshot deneyeceğim. Bir dakika headshot deneyeceğim. Headshot deneyeceğim. Oğlum al o zaman, ben de sana şöyle headshot atarım. Sizin üçüncünüz nerede? Hadi son kişi nerede? Son kişi nerede? Nerede o abiniz? Çağırın lan buraya abinizi. Dur bir dakika, sana da headshot atmam lazım. Yes be, işte bu kadar. <laughs> Çok güzel kill aldık arkadaşlar. Aslında karakteri denemek için girdik ama karakteri deneyemedik. Ama olsun, bence karakter yalnız bir şey diyeyim mi? Vallahi bayağı iyi. Tipi böyle, görünüşü böyle, bakışı falan mükemmel ya. Bence aşırı iyi bir şey. Bayağı iyi, bayağı iyi. Bakın şöyle bir tekliğe geçelim. Baksana da şuna abi. Ben bilmiyorum, kulağında ufak bir küpü var. Saç stilini çok beğendim. Bunun da bant var. Dayak yemiş birinden. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Karakteri tanıtamadım ama karakteri zaten herkes ücretsiz verdiği için siz tanırsınız. Yani zaten anlattım ilk başta, karakterin özelliği yazıyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay amigos.